Brawl Stars'ta biraz eskilere gidersek Brawl Pass'in ve yeni gelen karakterlerin elmasla alınabildiğini görebiliriz. Ama şu ana dönersek Brawl Pass'in ve yeni karakterlerin erken erişim ile alındığını fark ederiz. Eskiden olsa emek ve para elmas almaya yeterdi ama artık sadece para. Tabii bu tek sorun değil, malum ekonomiden elmas fiyatları da uçtu gitti, elmasa para veremiyorsak ve diğer önemli şeyleri de parayla alıyorsak nedir bu biz fakirlerin hali?
Buraya kadar anladınız mı?
Herhalde Supercell'e binasına gidip
Senin kafanı sikeyim
demeyeceğim çünkü götüme tekmeyi koyup dışarı atılmak istemem ve bu hiçbir şeyi değiştirmez. Ayrıca para harici en değerli ikinci kaynak elmas olduğu için bütün yük elmasa biniyor. Sezonda 1000 kredi alıyoruz, destansı karaktere anca yetiyor ve yardıma elmas yetişiyor. Ayrıca bu her kaynakta geçerli. Ayrıca 11. seviye ve neredeyse 100 tane karakter varsa sezonda baya bir altına ve güç puanına ihtiyaç duyuyoruz ama ödüller hala sabit.
İdam! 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 İdam!
Aslında sadece kredi ve güç puanı miktarı arttırılırsa bu sorun kolayca çözülebilir. Dememi bekliyordunuz değil mi? Ama hayır, altın da lazım çünkü yeni gelen hiperşarj tam 5000 altılık koskocaman bir teklif ve bunları da alırken bir elmasa 10 altın teklif ediyor ve bu tam 500 elmas istiyor, bunu da elmasla karşılamak zor. Mesele güç puanına gelince ise daha kötü bir elmasa 5 güç puanı teklif ediyor, bu az gözükebilir ama güç puanı miktarı artınca insana giriyor. Hey sen, evet evet sen. Supercell'in söylediği boktan randomlarla dolu salak kulüplerden sıkıldın mı? Ben de öyle düşünmüştüm. Her neyse, Efsane Crow arkadaşımla açtığımız kulübe gelirseniz yaşanacaklar listesi. Yani böyle epik anlara şahit olabilir, sohbet edebilir, minigame oynanabilir ve hatta ben ve Efsane Crow'la kupa kasabilirsiniz. Şöyle dediğinizi duyar gibiyim.
Ebenin amı.
Ama bitmedi, gelen herkes kıdemli üye olur. Eğer sizi tanıyorsam başkan yardımcısı olursunuz ve ayrıca beleşçilik yapmadığınız sürece mega kumbara zorun değil. Neyse, propaganda bittiğine göre devam edebiliriz. Evet, dediğim gibi her kaynağı karşılamak için elmas kullanıyoruz ve bu da bir sezonda çok elması ihtiyacımız olduğu anlamına geliyor. Ama bize sunulan şey Supercell ile birlikte 60 elmas, bu da komik gelebilir ama 600 altın gibi iğrenç bir şeye tekabül ediyor. Yani çözüm olarak bedavaya oynayan kişilere daha fazla ödül sunulabilir.